Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız. Şimdi arkadaşlar challenge'ımız şu. Cezalı kaybedene 20 mekik ya da 20 şınav çekecek. Amacımız şu. Hızlı kayacağız. Ama bak şu minder arkadaşlar, şu minderler var ya. Şu minderlerden çıkıp yere düşerlerse 20 tane mekik ya da 20 tane şınav çekecekler. 20 tane mekik ya da 20 tane şınavı nereden bileceğimizi merak ediyorsanız çarktan çevireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi 3 deyince. 3'üm 3'üm 3'üm.
1. Ay 2 2.
Ya ben 3'üm.
Hayır
Ben 3'üm. Hüseyin 1, Era 2, ben 3'üm.
Ya ben olmak istemiyorum.
Ben de Hüseyin kay. Ceza hızlı gitmek zorundasın.
Nasıl lan?
Era göstersene.
Şöyle.
Dur. Dur. Dur.
Evet bu. Evet anladın mı Hüseyin? Yap bir daha geç. Evet Hüseyin. Ay çıktı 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 çıktı. Ya ayağının yarısı içerideydi, yarısı dışarıdaydı, o yüzden 5 tane çekeceksin. Hatta 5 tane
1, 3, 4, 5.
Geç, çek çek çek. Adam gibi çek Hüseyin, Hüseyin adam gibi çek ya.
Ben yapayım ya.
Tamam yap. Dur Hüseyin çeksin, yapacaksın ya.
2, 3, 4, 5.
Yap adam gibi yap ya.
Tamam hadi ya.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam çık git ya öf.
Ya! Bak sen döverim sana.
Eray bir tane çekeceksin.
Hı?
Helal olsun. Arkadaşlar amcamız var burada. Evet sıra bende. Şimdi bu ekranı Yusuf Selim'e veriyorum. Yusuf Selim al. Tut. Yusuf Selim geç öyle. Şimdi ben kayacağım. İlk defa kayacağım. Bir kere deneme yapacağım.
Tamam arkadaşlar. Wow!
Altı sınav.
Çınar ağlıyor.
5 sınav çekiyorum arkadaşlar.
5 sınav çek bakalım.
Başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Aferin sana gerizekalı. Al bakalım.
İsterim hadi.
Evet.
Sonra.
Ben ay sıralar devam ediyor. Hadi kay. Hızlı kay. Hüseyin ceza ceza Hüseyin'e ceza Hüseyin'e ceza. Yarıda kaldı ve alanı bozdu. Alanı bozdu. Hüseyin 20 tane mekik çekiyorsun.
30 şunu. Hayır 30 30.
Şınav değil mekik. 20 tane mekik.
Ben nasıl?
Mekik var Eray, göstersen mekiği.
Yok.
Bu.
Evet.
Hayır.
Al. Tamam Hüseyin kalk kalk.
Bir dakika.
Kurallara uymuyor, kalk. Kalk lan.
Kalk lan koş.
Olmaz.
Kalk.
Böyle. Olmaz şimdi bile.
Ah. İyi misin Eray?
İyi. Ben şimdi.
Hadi gönder gelsin. Düşmanı gönder gelsin. Gönder gönder. Eray Eray. Bir yine. Çocuğun şansına baksana. Bir tane daha çek. Bir çek. Kalk kalk. Ben de Eray'a veriyorum. Şimdi Eray geç orayı, beni oradan çek. Çık Hüseyin.
Hayır.
30 sınav.
Sıfır.
Sıfır bana hiç çıkmadı.
Sıfır.
Ben bir olabilir miyim?
Evet arkadaşlar. Son turda ödül var. Kazanana nane veriyoruz. Kazanana nane.
Olsun. 0 mı?
2 2 2. Ayağının yarısı dışarıda çünkü. 2 2. Çık. Eray bekle. Hüseyin oradan bir çek bak. Komik değilsin.
Tamam ben de sıra.
Tamam kay.
Yok değilsin.
Takla atarsanız, takla atıp dışarı çıkarsanız artı 2 artı 2 yani. 2 tane çekersiniz. Eray artı 2 artı 2 artı 2 Eray. Artı 4 4 tane çekeceksin.
Arkadaşlar şarjım doldu.
4 4 4 4.
Şimdi Çınar da video çekiyor arkadaşlar. Bu arada Çınar'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Oha.
Arkadaşlar Yusuf Selim de kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalın ismini vereceğim ben şeyden.
Kanalın ismi.
Bana ver.
Kanalın ismini vereceğim. Lan.
Kanalımın ismi arkadaşlar YouTube.
Çık çık Hüseyin çık.
Ya.
Aa! Selim beni sürüyor.
Çınar'ı sünnet ediyoruz arkadaşlar.
Aa! 0 0. Hayır lan.
10 10 10 10 10.
Ay 0.
10.
Hayır 0.
10.
10
Alın.
Alanı bozdun. Alanı bozdun ya.
Evet ya.
Yo 10 değil, 10 değil benim. Vurma vurma.
10.
O da 3 3 3.
Hayır.
Senin daha 5 tane, senin 5 tane çekti, bana ne?
5.
Al 5. Bana ne?
Ben şey.
Bunun şeyi değil. Bozarsak 20 mekik, 20 mekik.
O zaman Ferhan'ın da oldu.
20.
20 tane gitti. Çocuğa bak. Biz uyduruyoruz arkadaşlar.
Selim burada. Çınar burada mekik çek. Mal gibi mekik. Burada mal gibi oturuyor. Hadi.
Arkadaşlar bitti.
Ben de.
Evet.
Arkadaşlar Eray'la
Eray sen kaç tane şınav çektin?
Eray'ı da sünnet ediyoruz.
5.
Ben 20, Hüseyin'in 6. Eray kazandı. Eray'a ödül.
Ne?
Eray'a bu ödül arkadaşlar.
Eray'a ödül. Arkadaşlar şimdi naneyi alıp geliyoruz.
Nane alıp geliyoruz arkadaşlar. Eray da bekliyor. Köpek gibi.
Eray sen naneyi getirsen, ben nerede olduğunu bilmiyorum, unuttum.
Ben nane sevmiyorum ki.
Ne istiyorsun, sakız vereyim.
Şey dondurma.
Dondurma olmaz.
Ne olur?
Arkadaşlar.
Tamam. Sonra benim evden bir tane Hot Wheels araba hediye edeceğim.
Tamam hadi. Ama güzel ol.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.
Ama çok